Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber e, WhatsApp'ta nasıl durum gönderme, durum ayarlarını açma onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle WhatsApp'ı açtık arkadaşlar. Buradan öncelikle sohbet bölümünde işimiz yok arkadaşlar. Öncelikle güncellemeler kısmına girip güncellemeler kısmına basıyoruz. Ve buradan durum sekmesi açılıyor. Bu durum sekmesinde artıya ve benim profil resmim şu an sarı bir şey. Sarıya basarsanız bu olmaz arkadaşlar. Bunu yanlış yapmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar bundan değil de aşağı gidip buradan kalem işareti var sağ üstte. O kalem işaretine bastığınız anda buraya durumunuzu yazabilirsiniz. Şimdi mesela size göstermek için öncelikle bir link bulacağım. Ve bu link istediğiniz link olabilir. Şimdi Hicran'dan link aldım ve kopyaladım. Ve şimdi aynı şekilde güncellemeye basıp kalem işaretine tıkladığım anda buraya durum yazıyorum. Ve buradan yapıştır diyorum. Bu arada gördüğünüz gibi link yapıştırdım. Ve böylelikle durumu gönder göndermiş oluyorsunuz. Durumu e, paylaşmış oluyorsunuz. Buradan bu kadardı arkadaşlar e, video. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.